Muzaffer Öğretmenle müzik derslerine hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bu dersimizde yazarı Salih Aydoğan'a ait olan Renklerle Org Öğretimi kitabındaki parçaları orgumuzla birlikte çalacağız. Haydi başlayalım. Sözü ve müziği Aydın İli'ye ait olan Sevgili Orgum parçasını önce notalarıyla birlikte çalacağız, ardından da sözlerini seslendireceğiz. Sağ elimizin pozisyonu şekilde görüldüğü gibidir. Do, re, do, re, mi, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, do, re, do, re, mi, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Müzik dinlerim, şarkı söylerim, orga çalışır, orgu severim. Gece düşümde, gündüz yanımda, her an karşımda, sevgili orgum.